Ali Rıza, Ali Rıza emmi gelmiş.
Ah canım, suratını seveyim.
Nasıl da belli Kayserili olduğun her halında.
Estağfurullah, estağfurullah, durun bakalım, durun, durun. Kimsiniz, ne istiyorsunuz?
Kaynanalar dizisindeki Nuri Kantar tiplemesiyle tanınan tiyatro sanatçısı Tekin Akmansoy, bir haftadır zatürre teşhisiyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. seksen dokuz yaşındaki Tekin Akmansoy'un Kaynanalar dizisinde Nuriye Kantar karakterini canlandıran rol arkadaşı Leman Çıdamlı da on sekiz Aralık iki bin on ikide hayatını kaybetmişti.
Şimdiden nasıl havaya büründü?
Aa tabii Ticenciğim. Ne demiş atalarımız? Her at sahibine göre kişner.
Efendim, doğru dedin. At sahibine göre kişner.
Denizli Sarayköy'de bin dokuz yüz yirmi dörtte doğan Tekin Akmansoy, meddah geleneğinin sürdürücülerinden biri oldu. Uzun yıllar çeşitli tiyatrolarda görev alan Akmansoy, on yedi yaşında Halk Evi'nde tiyatro kurslarına katıldığı yıllarda Necip Fazıl Kısakürek'in yazdığı Para isimli oyunda oynadı. Akmansoy, para kazandığı için bu oyunu ilk profesyonel oyunu saydı. Ankara Atatürk Lisesi'nden bin dokuz yüz kırk iki yılında mezun olan Akmansoy, bin dokuz yüz kırk yedide Ankara Devlet Konservatuarı'nı bitirerek aynı yıl Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısı olarak göreve başladı. Bakanlar Kurulu'nun bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kıbrıs'a bir Türk tiyatrosu kurmakla görevlendirdiği Tekin Akmansoy, Kıbrıs Türk tiyatrosu olan ilk sahneyi kurdu. Akmansoy, T R T'de uzun süre yayınlanan Kaynanalar dizisinde Kayseri'de uyanık iş adamı Nuri Kantar tiplemesiyle ün kazandı. Devlet sanatçısı unvanı verilen Akmansoy, iki bin on birde ikinci Antalya Televizyon Ödülleri kapsamında onur ödülüne layık görüldü. Tekin Akmansoy, İki Aile, Kaynanalar, Emret Muhtarım, Beybaba ve Sonradan Görmeler dizilerinde Mezarımı Taştan Oyun, Kanlı Feryat, Kaderin Mahkumları, beş yüz bir Numaralı Hücre, Köyden İndim Şehre, Kanlı Deniz, Nuri Kantar Ailesi ve Kaynanalar filmlerinde rol aldı.
Bu devlet kuşu herkesin başına konmaz.
Babanla gururlan.
Bak Nuri'yi, şimdiden nasıl havaya büründü?
Aa tabii Ticenciğim. Ne demiş atalarımız? Her at sahibine göre kişner.
Evet.